Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık 5 kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık 5 kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok, var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Seçim yap çavo, ün mü ben mi dersen, ünü seçerdim aklım olsa şahsen. Nasıl hissedersin toprak altı girsem? Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu. Her gün dilerler ve boşta. Kemik yağar doğan kabul olsa. Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa. Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa. Dışlanırdık önceden. Umutlarımızı yıktı bölgeler. Korkmuyorduk ölümden. Elimdeki benim değil, onu koydu abiler. Sen tetiği çek, kalanı kurşunların halleder. Partiler ve oteller Şahin denin, şimdi ise Mercedes. Artık daha yakın zemin. İnan bana, yapıyorum çeyreğini düşüncemin. Bu şehir benim, peşindeyim. Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok, var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok, var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Beni ayıran şey karakterim ya. Hala aynı kişi, hala var iddiam. Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam. Eskidi biraz ama hala dolu makina. Bulutların üstündeyim, tek başıma paradis. İstediğini alacaksın, iki kurşun ya da diz. Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay. Mevzularda şiştim aynı get back Ludacris. Kriz masasına diz ez, yes. Otomatik vites Benz test. Yala, sade varoşları gez, bütün tikileri ez. Gerek duymuyorum reklama. Bizi bitirdi bu shit paranoya. Dostların başa bakar, düşmanın ayağı. Yok Gucci, Chanel, sadece hayal. Ben düşerim yıldız gibi, dostlarım sayar. Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok, var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok, var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Düş yakamdan, olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan, dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan, olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan, dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Şeklim her zaman iyidir çünkü çok savaş verdim dostum bunun için. Her kapı neden kilitli dünkü bebelerden niye korktun? Hepinizi izledim ve çok güldüm. Cidden. Gün gören neler borçlu gençliğime, arasam daha bulamam suçlu. Hiç hedef yok. Bırakırım içinize bir çocuk, bir önemi kalmaz yaşımın. Dostumun kuyusunu kazamam ben. Parayı kırarsam hepsini taşırım. Az konuşurum, az anlaşırım. Yak gemileri, yak limanları. Hiçbirinizden taktik almadım, daha çok denedim sakin kalmayı. Henüz ölmek için erken, geri dönmek için bir sebep yok. Size bakıyorum, her şeyiniz rol ve de aranızda kendime denk yok. En dibe düştüm derken kendine farklı hedef koy. Ver paranın hakkını John John ve de lütfen düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan, dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan, olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan, dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir